128 GB'e yükselteceğiz ama hiçbir veri kaybolmayacak. 128 GB yapacağız. Hadi gelin. Yusuf yedeklerini alacak ve Erkan'a teslim edecek. Bu iki model için herhangi birini kullanan arkadaşımıza hediye edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karşınıza yeni bir video ile geldik. Farklı bir içerik sunacağız. Bugün iPhone 7 için hafıza yükseltme işlemi yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim Apple ürünlerine hizmet veren iServis isminde Apple özel servislerimiz var. Farklı noktalarda var. Stüdyolarımızda zaten merkezimizde yan yanayız. Bugün buradan iPhone 7 alacağız, götüreceğiz. Erkan'a bu cihazın hafızasını yükseltmesini isteyeceğiz. Hatırlarsanız geçmiş videolarımın birinde 128 GB'lık bir telefonu artık almamanızı söylemiştim. Bunun hakkında video çekmiştim. Oradaki söylediklerimi hatırlayanlarınız olmuştur. Orada yeni alacak cihazlarda özellikle iPhone 13, 14 gibi modellerde 128 GB'ın yetmeyeceğini, minimum 256'dan başlamanın mantıklı olacağı hakkında bilgi vermiştim. Haliyle daha eski cihazlarda 6, 6S, 7 serisi, 8 serisi gibi cihazlarda ise minimum 64 GB'dan başlamasının mantıklı oldu. Çünkü buradaki modellerin kamera çekimleri vesaire daha az yer kapladığını düşünürsek bu cihazlar için de minimum 64 ama iyi olanı 128 olacağını düşünüyoruz ve biz müşterilerimize en çok talep edilen hafıza yükseltme işlemlerinde 128 GB öneriyoruz ve 128 GB yapıyoruz. Bu cihazda Ramazan'ın yengesinin cihazı ve 32 GB, 3 GB'lık bir boş alanı kalmış. Yani hani bir video çekse yer yetmeyecek ve herhangi bir şeyi silmesi gerekecek. Biz götüreceğiz. Erkan'a bunu vereceğiz. Bunu 128 GB yapmasını isteyeceğiz kendisinden. Takribi 1 saat gibi bir işlem süresi var. Yedeklerin alması, aktarılması dediğiniz zaman ortalama 2 saat gibi bir sürede telefonumuz 32 GB'dan 128 GB'a dönüşmüş olacak. Kullanıcısına şimdiken hayırlı olsun diyelim mi? Hadi başlayalım. Yan tarafa gidiyoruz. Şimdi stüdyodan çıkacağız. Erkan'a bu işlemleri için bir servis formu açacağız. Yusuf yedeklerini alacak ve Erkan'a teslim edecek. Orada görüşmek üzere. Hadi gidelim. 128 GB yapacağız. Hadi gelin. Yusuf kolay gelsin. Bir tane cihazımız var. Hemen bir kayıt açalım ve 128 GB yapalım. Arkadaşlar Yusuf ilk önce cihazın kaydını alacak. İşte bilgilerini normalde bir herhangi bir müşterimiz için söylüyorum. iCloud bilgilerini vesaire test yapabilmemiz için ilk önce yedekleyecek. Biz işlem başlamadan bu işlemi yaptık. Yedeklemesini yaptık ki işimiz hızlansın. Şimdi normal kaydını alacak ve teknik servise indireceğiz. Orada Erkan güncellemesini yapacak. 32 GB'lık hard diski çıkartıp yerine 128 GB'a yükselteceğiz. Ama hiçbir veri kaybolmayacak çünkü eski yedeğini komple geri yükleyeceğiz. Yusuf Bey, iPhone 6, 7'yi versek şu 14 Pro Max alamaz mıyız?
Hemen verelim.
<laughs> Hemen 14 Pro Max.
iPhone 14 Pro Max, iPhone 13 Pro.
Abi senin Pro Max'i hemen internetten takipçiler istiyor. Diyorlar ki bize bir Pro Max verir misin? Formumuzu aldık. Şimdi alt kata iniyoruz. Alt kat teknik servisimiz. Orada telefonun hafızasını yükseltmek için Erkan'a teslim edeceğim.
Arkadaşlar buraya herkesin girmesi yasak lütfen. Erkan Bey. Efendim. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Sana bir tane iPhone 7 getirdim. 32 GB'lı gözümüz gibi eşimizden dostumuzdan gelen bir cihaz. Biz bunu 128 yapılması için sana teslim ediyoruz. Okey midir?
Tabii ki.
O zaman ellerinden öper. Yedeklerini aldık.
Neyse.
Emanet sana teslim. O zaman birazdan 128 yapacağız. Evet arkadaşlar, cihazın bilgilerini göstereyim. Seri numarasından vesaire şurasını tam kapatırız ama seri numarasını buradan görüyorsunuz. iPhone 7. Hemen pil servis diyor. Aynı zamanda bataryasını da değiştireceğiz burada. Çünkü bataryası da kötü durumda cihazın. Kapasitesi 32 GB. 3 GB'lık bir boşluk kalmış. Bunu da yenilediğimiz zaman zaten 128 olacaktır. Hemen şuradan Wi-Fi Bluetooth e-mail adresinden zaten görünüyor. Hadi başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz Erkan? İlk önce bilgilerini yedekliyoruz değil mi?
Önce NAND bilgilerini yedekleyeceğiz.
Arkadaşlar hard diskin içinde bulunan cihazın işlemcisiyle eşleşmiş olan Bluetooth, Wi-Fi ve hard diskin kendi bilgileri var. Biz şimdi ilk önce bu bilgilerin yedeğini bilgisayarımıza alıyoruz ki yeni hard diski taktıktan sonra o bilgileri geri yazalım. Eğer bu bilgilerde uyumsuzluk olursa cihazın işlemcisi hard diski tanımayacağı için işlem olmayacaktır. Yani bu sadece şey gibi düşünmeyin. Bilgisayarın hard diskini söktük, yeni hard disk taktık gibi düşünmemeniz gerekiyor. Çünkü bu sadece o kadar bir işlem değil. Bir de bu işlemleri yapmak için bakın böyle bizim hard disklerimizi okuyan, hem kablo ile okuyan hem hard diski içine takıp okutturduğumuz bu işe özel ekipmanlar var. Bu ekipmanlarla yapıyoruz bunları. Hani evde kendim yaparım gibi bir yanılgıya düşürmeyin. Bu işlemler öyle düz söktüm taktım diyerek yapılmıyor. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın bu modellerin her biri nereden bakarsanız 300-400 dolarlık cihazlar. Hani bir kutu dolusu cihaz sadece buradaki ekipman diyebiliriz. Erkan bir yandan cihazı sökmeden hard diskin üzerindeki bilgileri yedekliyor şu anda. Değil mi Erkan?
Aynen. Yedekledim.
Şu anda hard disk bilgilerini aldık.
Şimdi yeni hard diske yazıyorum bilgileri.
Yeni hard diski yazıp yazdıktan sonra direkt yazılı şekilde mi takacaksın?
Tabii.
Ben şey gibi düşünmüştüm. İlk önce boş hard diski takacaksın, gene taktıktan sonra yazacaksın gibi. Bu daha mantıklı aslında. Daha hızlı, seni hızlandırdığı için.
Yani orada direkt söküp yenisini takacağım.
Tek vuruşta.
Bitecek.
Bilgisayarda iki kere gel git yapmayacaksın. Onun bile pratiği <laughs> işi bilene hızlı.
128 GB'lık hard disk takacağız. Buradan yedekleri yazıyoruz yeni hard diske.
Evet arkadaşlar, bu işlemler böyle bildiğiniz normal teknik servis ortamlarında yapılabilecek çok basitlikte değil. Hatta şöyle bakın, bilgisayar içinde mikroskop altında normal göremeyeceğiniz ince işçilik isteyen işlemler. Onun için mikroskop altında yapılıyor. Şimdi Erkan yapıyor. Biraz da sessiz olalım. Yandan yandan izleyeyim. Size de göstereceğim.
Şimdi yazılımımızı da yüklüyoruz ve olayı bitiriyoruz. Hard disk değişimi yani eski model cihazlar için artık olmazsa olmaz bir şey. Yani 16 GB ya da 32 GB hafızayla bu işi götürmek biraz zor. Çektiğini bir hafta sonra silmen lazım. Yani onun yerine 128 ya da 256 GB'lık bir hafızayla rahatlıkla bir kullanım sağlıyor iPhone.
Teşekkür ederiz Hakan abi.
Rica ederim.
Bu işlemi siz takipçilerimden yorum yapan ve takip eden, bu video 10.000 izlenmeye geçtikten sonra olan bir kişiye 128 GB'a hafıza yükseltme işlemini iPhone 6s veya 7 model fark etmeksizin bu iki model için söylüyorum. Bu iki model için herhangi birini kullanan arkadaşımıza hediye edeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenir, yorum yapar ve kanala takip ediyorsanız diğer videolarımızda zaten izleyenleriniz vardır. Apple Watch'un benzerini hediye edecektik bir takipçimize. 10.000 aboneye geçti. 1000 beğeni geçtikten sonra o saati hediye edeceğiz. Bu videonun da gene izlenmesi 10.000, beğenisi de 1000'i geçtikten sonra da bir takipçimize iPhone 6 ve 7 serisinden herhangi bir telefonun hafızasını 128 GB ücretsiz yükselteceğiz arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? Yorum yapıyoruz, beğeniyoruz ve kanala abone oluyoruz. 10.000 izlenmeyi ve 1000 beğeniyi geçmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. İşlemi başladığımızdan, yani servise girdikten tam 40 dakika sonra telefonun hard diski yükselmiş, 128 GB olmuş, yazılım yüklenmiş bir şekilde şu anda işlemimiz bitti. Son kontrolünü yapacağız. Aynı zamanda bataryası da servis yazıyordu. Servis olduğu için yani servise götürün bataryayı değiştirin deniyordu. Hazır açmışken bataryasını da yeniledik. Yeni güçlendirilmiş batarya taktık. En azından daha sağlıklı olsun diye. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. Hani bunu da ben size söyleyeyim. Bu telefonunuzun içinden çıkan hard disk Apple'ın güvenlik politikaları sebebiyle bir başka telefona takılıp orada herhangi bilgiler alınamaz. Bu yüzden ilk önce içindeki bilgileri ya iCloud'a ya da bilgisayara biz yedeklemesini yapıyoruz veya siz bu işlemi yapıp telefonu boş getiriyorsunuz. İşlem bittikten sonra ya bilgisayardan veyahut iCloud'dan tekrar geri yüklenmesi yapıyor. Yani daha evvel içinde bulunan 16-32 GB'lık hard diskteki herhangi bir bilgi herhangi bir telefona, herhangi bir bilgisayara takılıp oradan içindeki bilgilere ulaşılamaz. Yani burada kafanızda bir soru işareti oluşmasın. Çıkan hard diskiniz de bir flash bellek gibi orada benim yedeklerim vardı, onu kullanıyorduk demeyin. Öyle de düşünmeyin. Hani burada bir trik noktası, insanlar şey zannedebiliyor. Sanki işte çıkan hard diskin içinde nasıl olsa o fotoğrafların, bilgilerim vardı. Ben onu bir kenarda saklayayım. Yarın bir gün bir şey olursa ben oradan kullanırım diyemiyorsunuz. Bu da aklınızda bir bilgi olsun. Arkadaşlar biz burada Apple ürünlerine özel servis hizmeti veriyoruz. Ankara'dayız. Beşevler'de yerimiz ve yerimizde sadece işte burada iPhone'a işlem yaptık ama iPhone gibi düşünmeyin. MacBook'lar olsun, iMac'ler olsun, özellikle iPad'ler. Apple'ın çıkartmış olduğu tüm ürünlere hafıza değişimi, sıvı teması onarımı, hard disk değişimi, donanımsal tamiratlar, keyfi değişimler, aklınıza gelebilecek her türlü hizmeti burada veriyoruz arkadaşlar.
Zaten web sitemizi ve telefon numaramızı alt tarafta yayınlayacağız. Bize ulaşırsanız pazar hariç her gün 9 ile 16 saatler arasında buradayız. Size hizmet vermeye gayret ediyoruz. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi işlemleri bitirdik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bilgisayara aldığımız yedekleri aktaracağız. Size hafızanın 128 GB olduğunu da gösterip videoyu kapatacağız. Hadi gelin gidelim. Hoppa. Cihazımız 128 GB oldu. Yedeklerini geri yükleyelim. Yedeklerini geri yükledikten sonra 128 GB'ı gösterelim. Bir de bir takipçimize aşağıda bahsetmiştim. Bir takipçimize yorum yapan ve takip eden 10.000 izlemeye geçtikten sonra bir kişiye 6S ve 7 modelleri için hafıza yükseltme işlemi hediye edeceğiz. Artık onun bir kurasını vesaire nasıl yaparsak söyleriz.
Tamam.
O isimde geldiği zaman size ücretsiz bir şekilde 128 GB yapıyoruz telefonunu. 6S serisi ve 7 serisi. Daha düşük modeller de olabilir. 6 vesaire varsa onlar da olabilir. Onlar da yazsın.
Eski hafızası 32 GB olduğu için muhtemelen ortalama 10 dakikalık bir veri aktarım süresi olacaktır. Şu an iTunes bize herhangi bir süre belirtmedi fakat şu bölgede gördüğünüz ilerleme mevcut. Evet arkadaşlar, bir de şimdi ekran koruyucu uygulayacağız. Yükleme tamamlandı. Şu an cihaz uygulamaları yerine yerleştiriyor. Görüldüğü üzere hafızada boş alanımız şu an 111.72 GB. Yükleme işlemi tamamlandı. Cihazın kurulumunu sağlıyoruz. Parola ve parmak izi, bunları kullanıcısı kendisi girmesi için. iCloud hesabında aynı şekilde. Artık 128 GB.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuz aynı telefonun yedeklerini geri yükledik. Seri numarasından falan görüyorsunuz. Bakın burada 3 GB'lık yer vardı. Artık 110 GB'lık bir boş hafıza kaldı. Şu an yedekler aktarıyor. Güncellenmiş de oldu. İyi günlerde kullansın. Görüşmek üzere.